Ee, öğrenci sınavdan çıktı. Dedi ki hocam dedi ee, adamlar gelmiş yaratı diyor. Halbuki yaratmak Allah'a mahsus değil mi? Onlara başladım saydırmaya. Bizim öğrencimiz vardı. Yıl iki bin on iki Y G S dönemi. Ee, öğrenci sınavdan çıktı. Dedi ki hocam dedi ee, adamlar gelmiş yaratı diyor. Halbuki yaratmak Allah'a mahsus değil mi? Onlara başladım saydırmaya. E ben de böyle geçtim izliyorum garibim. E saydırdım, duydular mı soruyu yazanlar? Yaratmak Allah'a mahsus. Eyvallah. Ama e, adam yaratı kelimesini kullanmış. Eser dememiş. Değil mi? Yazıt dememiş. Yapıt dememiş. Niye? Kasıtlı kullanmışsa sen de orada kasıtlı batmak mı istiyorsun biraderim? Değil mi? Uyanık olacaksın hocam. Düşmeyeceksin. Siyasi, ideoloji, dini hiçbir şey sınavda yanına gelemez. Onların hepsini bir bavula koyacaksın, kenara bırakacaksın. Sınav mahalline, sınav yerine öyle geleceksin. Ve evinizde olsun, dışarıda olsun girdiğiniz her deneme sınavı gerçek bir sınav hüviyetinde olmalıdır. Zihniniz öyle alışık gitmelidir. Çünkü unutmayınız, neye nasıl alışırsanız onu öyle yaparsınız.